Arının çoğalma zamanı umumiyetle bahar aylarında başlar. Kışın 7-8 ay çok soğuklarda kovanın içinde kalır. Ömrü çok kısadır. Yazın ömrü ortalama 40-50 gün kadardır ömrü arının. Yumurta yaparsa arı çoğalır. Yumurta yapmazsa arı çoğalmaz. Burada aşıladığım ağaçlarım var, fidanlarım var. Ufak tefek şurada bir kuyumuz var. Oradan su alıp getiriyorum. Onları suluyorum. Canlandırıyorum. Tabiatın aşığıyım, sevdalısıyım. Aşıladığım fidan. Yine aşıladığım fidan. Adım Beysim Güven. 1900 kaçtı yıllar oluyor? 1946 yıllarında babam rahmetli Ali Osman bizi, ben bebek olarak Bulgarların eziyetinden Yunanistan'a kaçırıyor. Alman Harbi'nde. Alman bozgununda bizi Yunanistan'a kaçırıyor. Biz 2,5 sene, ben Bulgaristan'ı çok az hatırlıyorum. Esas hatırladığım taraf Yunanistan bölgesi, Yunanistan'ın Gümülcine bölgesi. Orada 2,5 sene kaldığımızı hatırlıyorum. Almanların savaşı kaybettikten sonra çekildiğini hatırlıyorum. Bu Panayit amcamız vardı bizim, fırıncı, Rum. Ona babam Balkandan odun keser satardı. Öyle geçirdik 2-3 sene Yunanistan'ın Gümülcine'sinde. Hatta rahmetli abim Gümülcine İdadiyesi'nde 2 sene okudu. Ondan sonra bir ara fırsatını bulup Meriç Nehri'nden bir kayık kiralayıp Türkiye'ye geçtik. Türkiye'ye geçtik, Edirne'ye geldik. Edirne'den bizi karşıladılar. Dayımı bulduk Tire'de. Tire'de onunla buluştuk. Böyle bir oradan hatta bir ev kiraladık. Orada oturduk epey bir zaman. Yani Türkiye'ye kaçmasının ikinci bir nedeni, onu da anlatacağım. Yani Türkiye'ye Meriç'ten geçtik.
Tire'ye yerleştik. Orada epey bir kaldık. Ondan sonra İzmir'e geldik. Tabii yıllar geçti aradan. Bize Yunanistan tabağı olarak nüfus vermediler. Ben 25 sene vatansız olarak yaşadım bu memlekette. Tarihleri pek hatırlayamıyorum. Yaşlandık artık. Yani geldiğim tarihten itibaren vatandaşlık vermediler. Çünkü devletler arasında Yunanistan'la anlaşmalar varmış. Oradan Türkleri kabul edilmeyeceğine dahil. Ben yıllarca hukuk işlerine vatandaşlık için müracaat ettim, ettim, gittim, geldim, gittim, geldim. Bir tanesi bana şöyle bir şey yaparsan vatandaş olursun diye bilgi vermediler. En sonunda bir daktilocunun bir daktilo yazdırırken bana dedi ya sen dedi evlensene dedi bana. Ya dedim ben evliyim. Ben evliyim dedim. 3 tane de çocuğum var. Ya dedi sen niye müracaat etmiyorsun? Evlendim ben diye dedi. Ben de hemen o akabinde Ankara İçişleri Bakanlığı'na bir mektup gönderdim. Nüfuslarımız 15 gün sonra geldi. Yani çektiğim 25 sene vatansız olarak, haymatlos olarak yaşadım bu memlekette. Bana birisi çıkıp da demedi, sen şu yoldan gidersen vatandaş olursun. Ancak bana bir daktilocu öğretti bunu. Yani bu seviyede vatandaş olduk. Yani yaşamımızı sürdürüyorum. İlkokulu bitirdim, terziliğe başladım. Mesleğimin zirvesine çıktım. Yani <clears throat> öyle şeyler yaşadım ki aradan 15-20 sene geçmesine rağmen diktiğim kıyafetlerin atamadıklarından bahsediler. Karşılaştım. Hatta benim diktiğim kıyafetleri benim diktiğim değil de Paris'ten getirdiğini söyleyenler oldu. Yani bunları tamamını açıklamak istemiyorum ben. <laughs> Öyle olaylar yaşadım. Velhasıl eşimle çalıştığım iş yerinde tanıştık. Evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk. Hepsini büyüttük. Okuyanlar okudu, okumayanlar meslek sahibi oldu. Ben ufacık bir bahçem vardı Kemal Paşa'nın yukarı Kızılcası'nda. Orada bahçe yaptım, bahçemin etrafını güllerle donattım. Sevgiyle yaşadım 41 sene. 41 sene yaşadım orada. En sonunda orayı sattım. Biraz yaşlarıma yüz tuttum diye. Orada arıcılığa orada başladım esas. Ondan sonra İzmir'e göçtük geldik. O 1946 yılından sonra 25 sene vatandaş, haymatlos olarak yaşadım ben. Vatansız olarak yaşadım. En nihayet hüviyetimi aldıktan sonra <laughs> 3 tane çocuğu bırakıp hadi askere diye gönderdiler beni. 13 yaşında başladım.
58 yaşında bıraktım. Kaç sene oluyor? 40 sene tahmin ediyorum, 40 sene terzilik yaptım yani. Bu arıcılık şeyi herhalde bana atalarımdan geçen bir hastalık gibi bir şey. Çünkü duyduğuma göre babamın nenesi kadın başından, kocası bilmem hangi savaşta şehit olmuş, kadın başından 70-80 kovan.